Hırsızın biri hastalanmış ve sekerat-ı mevt halindeyken Allah'a şöyle dua edermiş. Yüce Allah'ım, dünyada nasibim hırsızlıktan imiş. Ne kazandı isem bu yolla kazandım. Çoluk çocuğumun kursağına helal lokma girmedi. O kadar insanın ahını aldım, hakkını yedim. Bu kadar günah ile senin yüce huzuruna nasıl çıkayım? Arkamdan beni hayırla anacak kimse de yok. Bilakis herkes beni lanetle anacak. Affet Allah'ım. Hırsızın delikanlı oğlu bu hale bakıp babasına demiş ki, baba sen hiç merak etme, ben seni her gün rahmetle andırırım, için rahat olsun. Hırsız ölmüş, evin geçim yükü oğlana geçmiş. Delikanlı babasının mesleğini sürdürmeye kararlı. Başlamış hırsızlığa. Ancak babasının aksine girdiği her evi adeta kuruturmuş. İğneden ipliğe ne var ne yoksa alır, ev sahibine çıplak odalar bırakırmış. Öyle bir zaman gelmiş ki evleri soyulanlar eski hırsızı yani delikanlının babasını arar olmuşlar. Diyorlarmış ki babası da hırsızdı ama Allah rahmet eylesin ihtiyacı kadar çalardı. Bunun gibi açgözlü ve arsız değildi. Gel de sen rahmet.